Yat limanı ihalesini alan Amerikalı firma. Biz uygulayıcı firma olarak prensipte anlaştık. Ama
Tabletten açıp Ömer'e verdi.
Ama bir sorun mu var Mert? Tamam, çözeriz, merak etme. Bu işi kaçırmana izin vermem.
o zaman ortağım ol Ömer.
Ömer'in gülümsemesi yüzünden silindi, ciddiyetle düşünüyor.
Ortağın.
Ömer, ben buraya bunun için geldim. Bak, eğer benimle ortak olursan bu işi burada birlikte yürütebiliriz. Bakma bana öyle Ömer. Senden başkasıyla çalışamam ben. Ya burada bu işi birlikte yaparız ya da ben Amerika'ya dönerim.
Mert kalkıp sıkmak üzere elini uzattı, bekliyor Ömer düşünceli. Mert ısrarla beklemekte. Ömer sıkıntıyla yutkunarak kalktı.
Mert, sen şimdiye kadar beni yarı yolda bırakmadın.
Sıktı elini.
Benim de seni bırakmayacağımı biliyorsun.
Biliyorum.
Zehra kapıyı